Ne oldu bey, ne yaptınız, anlaştınız mı?
Vallahi konuştuk. 500 milyara verdik evi. Resmen var ya adamı şey yapmış gibi olduk.
Ne yapmış gibi olduk?
Ya neyse ne, ben adamla konuştum. Bana dedi ki zaten daha öncesinde bu evde kiracı olarak oturmaya devam edebilirsiniz. Yani hiçbir yere gitmiyoruz. Bu evde oturuyoruz çok şükür.
Evi sattın ama iyi mi oldu, kötü mü oldu bilmiyorum. Neticede babanın eviydi.
Miras malı.
Öyle de her an babanın sesini duyacakmışım gibi oluyorum.
Ya sen hamilesin kızım. Ondan dolayı böyle şeyler çok normal. Gir YouTube'a yaz hamile kadınların çektikleri diye. Vallahi çile değil.
Neyse geç oldu, yatalım mı?
Yok Hatice, daha erken benim için. Sen git yat, ben adam para atacak onu bekliyorum.
E tamam öyleyse o zaman.
Aha mesaj geldi. Hesabınıza 500 milyar gelmiştir. Of be! 499 milyara borcumuzu öder. Geri kalan 1 milyarla ne yaparız Hatice?
Ne yaparız?
Birden şey olunca şey olma. İki simit iki ayran <laughs> 3 gün idare ederiz he.
Neyse sana iyi geceler.
Sana da sana da. Bu parayla ne yapabilirim acaba şu an?
Ay. Burak. Ne oldu Burak? Bu halin ne? Sen hiç uyumadın mı? İyi de neden uyumadın?
Hatice kumar oynadım ben.
Kumar mı? Nasıl kumar oynarsın Burak?
Oynadım işte. Kazanırım ümidiyle. Onu da kaybettim bankadaki parayı.
Evin parasını. Evin parasını.
Heh.
Allah senin belanı versin. Allah senin belanı versin. Senden bir gram adam olmaz. Boşanıyorum senden.
Ne?
Kes sesini Allah'ın cezası. Her şeyimi bitirdin. Her şeyimi. Şu karnımdaki çocuğa bile acımadın.
Sen yaşadın da sıkıntıları. Ben yaşamadım mı lan? Nasıl konuşuyorsun? Şerefsiz kadın. Çenen yüzünden oldu her şey lan senin.
Şad olup gülmedim de.